Beni çağırmışsın patron.
Kardeşim dün gece nöbetinde fabrikaya bekçi sen mi?
He, ben idim.
Kardeşim sen bir adam vurmuşsun.
He, doğrudu.
Ya iyi de kardeşim adam fabrikaya girmek istemiş. Sen o silahını doğrultup dur demişsin, adam da durmuş.
He, dur dedim.
E kardeşim sonra adam zaten durmuş, sen o bir daha dur demişsin.
He, bir daha dur dedim o.
E sonra zaten hala daha duruyor adam, bir daha dur demişsin o. E zaten adam duruyor, çekmişsin tabancayı vurmuşsun onu ya.
He, çektim vurdum onu.
E kardeşim sen salak mısın? E zaten adam durmuş, niye vurdun onu?
Ya patron sen demedin mi be? Bir adam fabrikaya girdi mi üç sefer dur da sonra çek silahı vur hani.
Ne dersin?
Ulan Maho! Ulan bu ne hal? Ulan sıfatın veresiye sürülmüş tarla gibi olmuş. Ulan neredeydin kaç zamandır yoktur?
Vallahi Selo sormayasa yurt içi, yurt dışı, doktor doktor gezik.
Ulan hayırdır ne oldu?
Vallahi vücut iflas etmiştir.
Geçmiş olsa kurban neyin vardır?
Vallahi neyim yok ki. Ciğerin birini aldılar. Midenin ucunu kestiler. Pankreasın yarısını aldılar. Ula safra kesesi artık yoktur. Ula o 12 parmak bağırsağı var ya. Vallahi onun bir metresini kestiler. Bende artık 11 parmak bağırsağı vardır.
Vay! Vay babam vay, vay babam geçmiş olsun ya. Ulan peki içeride bir şey kalmamış. Samana mı doldurdular? Nasıl yaşıyorsun?
Ula oğlum yaşayız işte. Buluyoruz bir çaresini.
Ulan Maho, bunlar hep hızlı yaşamaktan olmuştur ha.
Ula çok pişmanım ama ne yapayım, yapacak bir şey yoktur artık.
Olur mu oğlum? Geç kalmış sayılmazsın. Yok sigarayı bırak, alkolü bırak, kahveye gitme, maç seyretme, çapkınlığı bırak, kadın kız peşine koşma oğlum.
Ula oğlum ben bunların hepsini bırakırsam eğer erkek olarak yapacağım ne kaldı ki?
Ulan buldum, sakal tıraşı.
Eh?
Efendim fıkraların şimdiki durağı Erzurum. İzleyelim.
Ulan ne miskin adamsan ya. Uyuyup kalacaksan burada ya.
Ula öyle uyku bastı ki ya.
Git evde uyu.
Evde uyuyamam. Evde hanımın misafirleri var.
Gece uyumadın mı?
Ula uyuyamadım. Elə yatakta fır dolandım durdum.
Hayırdır, bir derdin mi var?
Yok la, dertten değil. Ben akşamları çay içtiğim zaman uykum kaçır. Geceleri uyuyamıyorum.
Ya bende de tam tersi olur.
Nasıl yani? Çay içtiğin zaman uykun mu gelir?
Yok. Ben de uyuduğum zaman çay içemiyorum.
Ne?
Merhaba.
Merhaba beyefendi. Buyurun.
Ben dışarıdayken beni arayan oldu mu?
Ha he he, birisi sizi aradı beyefendi ama...
Kimmiş?
Ya geldi beyefendi, sizi sordu, yok dedim. Çekip gitti ondan sonra. Israrla kim olduğunu sordum ama bana cevap vermedi.
Ula o salak kesin benim kardeşimdi.
Olabilir beyefendi, çünkü size çok benzeydi.
Nasıl?
Fıkralarla Türkiye, Güneydoğu'dayız.
Ula Hasan! Ula selam aleyküm.
Ve aleyküm selam Feyzo.
Ya sen nerelerdesin ya?
Ya buralardayım, bir yere gitmedim.
Ya artık sen kahveye de uğramırmışsın ha.
Ha, bu aralar kahveye uğramayayım.
Ya geçen gün Selo'yla görüştük. Biraz sohbet ettik. Ya onunla artık tavla da oynamırmışsın.
Evet, artık sen öyle tavla oynamayayım.
Ula niye ki, ne oldu?
Ya Feyzo kurban sen söyle. Pul çalar, zar tutan, her türlü hile yapan adamla sen tavla oynar mısın?
Ula oynamam tabii ha. Böyle adamlarla oyun mu oynanır? Bunu yapan hilebazdır ha.
İşte o hilebaz benim. Sen o yüzden benimle oynamayın.
Ve?
Üstad, hep merak etmişimdir. Acaba dünyanın en büyük yazarı kimdir?
E kim olacak? Tabii ki benim.
Nasıl yani?
Basbayağı benim ya.
Ya öyle mi? Peki siz ne yazarsınız?
Ben her ay sonu karımın masrafları için tam 100.000 liralık çek yazarım. Bugüne kadar benden daha büyük yazanını görmedim.
Nasıl?
Günaydın dostum. Sabah sabah ne iş böyle?
Hemşerim, görmüyor musunuz? Spor yapıyorum.
Ne için spor yapıyorsunuz?
Ya siz sabah sabah piyangodan mı çıktınız? Spor niçin yapılır? Daha sağlıklı bir yaşam, daha uzun bir ömür için de.
Ya üstad, bence yani bu spor denilen şey var ya, çok fuzuli bir şey ya.
Bence de üstad, çok gereksiz bir şey. Eskiden spor mu vardı sanki? Atalarımız spor mu yapmıştı be?
Hemşerim, atalarımız spor yapmamış ama sonra başlarına ne geldi görmediniz mi?
Ne yani, atalarımız spor yapmadı diye ne gelmiş ki başlarına?
Görmediniz mi? Hepsi tek tek elmiş.
Spor yapanlar elmemiş mi sanki?
Tabii canım elmişler ama daha sağlıklı ve dinç bir şekilde elmişler.
Nasıl?
Rühnettin, senin oğlan da asker mi?
He.
Kaç ay kaldı?
3 ayı var.
Bitmiş, bitmiş. Askerlik çok iyiydi. İnsan askerden sonra olgunlaşır.
Öyle. Sen kaç yıl yaptın askerliği?
4 yıl.
4?
He, 4 yıl.
Nerede yaptın?
Afyon'da yaptım. Hatırlıyorum, bir pazar günüydü. Akşamüstü teslim oldum. Ertesi gün içtimaya çıktık. Asker düzüldü. Bende yalan yok, hılaf da yok. Albay geldi teftişe. O kadar askerin içinde baktım bana bakır. Çağırdı. Ben de askerleri böyle yara yara geldim albayın yanına. Dedi Teo hayırdır sen buralar?
Albay mı çağırdı seni?
He, Hasan Kalas'ın da asker idi. Bizim de dükkanımız var idi. O dükkandan alışveriş ederdi. Asker olduğu için biz de bundan para almazdık.
Ha, o zaman tanıdı. <laughs>
He, eğilici unutmamış. Bak nereden söküp çıktı. Neyse koluma girdi, götürdü beni odasına. Dedi ki çıkart elbiseleri, sivilleri çek. Ye iç dolan dedi. He, ben de 8 ay yedim, içtim, dolandım. Yediğim önümde, yemediğim arkamda.
Ee?
Ben de yalan yok arkadaş, hılaf da yok. Bir gün gene odasına çağırdı. Dedi ki Teo, bəxtdən düştüm. Sana bir şey diyeceğim. Dedim buyur. Dedi ki benim tayinim çıktı. Benim yerime bu alaya sahip olur musun?
Albay mı?
He, albay dedi. Neyse dedim olur. O zaman albay kıtlığı da var. Neyse bu çıktı gitti. 5-6 ay böyle alaya sahip oldum. Odada oturuyorum, o ara telefon çaldı. Hele deyin ki kim ola?
Kim?
Fenerbahçeli Rıdvan.
Fenerbahçeli Rıdvan mı?
He.